Herkese merhaba, Mutfaga Dair kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugünkü tarifim haşhaşlı çörek. Yoğurma kabı içerisinde 1 yemek kaşığı kuru maya, 3 yemek kaşığı toz şeker, 2 su bardağı ılık su ve 1 su bardağı ılık sütü alarak karıştırıyorum. Ardından unumu yavaş yavaş ekliyorum. Biraz un ilaveden sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz. Hamur toparlanana kadar önce spatula ile daha sonra da elimle yoğuracağım. Hafif eli yapışan bir hamur olacak arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar dikkatli izleyin. Artık fırından almanıza gerek kalmadan evde bu çöreği kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Oklava veya merdane kullanmadan 2-3 dakikada elinizle açıp şekil veriyorsunuz. İnanın bu tarifi hazırlamak çocuk oyuncağı. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Bu şekilde hafif eli yapışıyor arkadaşlar. Ortalama 4 su bardağı yakın un kullandım. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum ve hamuru toparlıyorum. Üzerini kapatarak en az yarım saat kadar dinlendiriyorum. Hamur dinlenirken diğer taraftan haşhaş ezmesini hazırlıyorum. 200 veya 250 gram haşhaş ezmesi bir kabın içerisine alıyorum. Yarım su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ. İsterseniz şekersiz de hazırlayabilirsiniz ama ben ya içerisine ekliyorum ya da üzerine serpiştiriyorum. Büyük dikdörtgen borcamın tabanına 2-3 yemek kaşığı kadar haşhaş ezmesi alıyorum ve dağıtıyorum. Hamurumu göz kararı ikiye bölüyorum arkadaşlar. Hamurun kıvamını sizler de görüyorsunuz. Önce tabanına 2 yemek kaşığı kadar haşhaş ezmesi aldım. Bu hamuru da alıyorum ve üzerine tekrar haşhaş ezmesi ekleyerek hamuru parmak uçlarımla genişletiyorum. Görmüş olduğunuz gibi kolay bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Mutlaka her tarafına ezme gelmeli. Ben arasında biraz ceviz kullanacağım. Çok az kullandım arkadaşlar. Çünkü çok kullandığınız zaman ceviz yanıyor. Az bir şey serpiştirdim ve kenardan başlayarak rulo halinde sarıyorum. Tekrar 2 veya 3 parmak genişliğinde bıçak yardımıyla hamurumu dilimliyorum. Tepsime dizerek kalan hamuru da aynı şekilde tamamlıyorum. Sizler daha önce bu çöreği denediniz mi? Lütfen yorumlarda bahsedin. Kalan hamuru da hızlı bir şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde bolca haşhaş ezmesi serperek, dökerek açıyorum. Tabanında 2-3 yemek kaşığı kadar bırakıyorum. Onu tekrar üzeri için kullanacağım. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Tekrar biraz ceviz ekliyorum. Cevizi bilerek az kullandım arkadaşlar. Biraz dişe gelmesini istedim.
Kestiğimiz yerlerde eğer biraz ceviz kalınca çok yanıyor arkadaşlar fırında. Tadı fazla güzel olmuyor. Kalanları da aynı şekilde tamamlayarak tepsime yerleştiriyorum. Diğer parçaya göre bu parçayı biraz büyük ayırmışım arkadaşlar. Siz de fark etmişsinizdir. Her tarafını tekrar masadaki haşhaşa buluyorum ve aynı şekilde bunu da dilimleyerek tepsime yerleştiriyorum. Lütfen buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Biraz aralarında boşluk kalarak çöreklerimi diziyorum. Görüntüsü, tadı harika olan bu tarifi mutlaka sizler de denemelisiniz. İnanın çok beğeneceksiniz. Hafta sonlarına kahvaltıya çok yakışan harika bir tarif oluyor. Hepsini aynı şekilde tamamladım arkadaşlar. Artan sosu da bu şekilde üzerine sürüyorum. Parmak uçlarımla her tarafına gelmesini sağlıyorum. İsterseniz tercihen bu şekilde hazırlamayabilirsiniz de. Ama bu sayede çok güzel kızarıyor ve tadı efsane oluyor. Bir tane buzdolabı poşetini ortadan ikiye ayırdım arkadaşlar. Üzerini kapatarak en az 10-15 dakika tepsi mayasında dinlendiriyorum. Bu işlem çok önemli. 15 dakikanın sonunda üzerindeki poşeti çıkartıyorum. Fazla kabarmaması için de parmak uçlarımla hafif bastırıyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar kontrol olarak pişiriyorum. Ortalama 30-35 dakika yeterli. Üzeri yağlı olduğu için hızlı bir şekilde kızarıyor. Dikkatli olun. Ve fırından çıktı. Çok lezzetli, çok pratik ve herkesin sevdiği bir tarif oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Tarifimin sonuna geldim. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.